Adana'nın Yüreğir ilçesine bağlı Bahçelievler Mahallesi'nde yaşanan olayda otuz iki yaşındaki Salih Tel'den on dört Haziran Cumartesi akşamından bu yana haber alınamıyordu. Evine dönmeyen Tel'in eşi Kader Tel sabah saatlerinde polise giderek kayıp başvurusunda bulundu. Yapılan soruşturma kapsamında Salih Tel'in o gece arkadaşlarıyla birlikte alkol almak için drenaj kanalı kenarına gittiği belirlendi. İfade veren iki arkadaş Tel'in yüzünü yıkamak için su kenarına yaklaştığını ve bir daha geri dönmediğini söyledi. Bunun üzerine bölgede başlatılan arama çalışmalarında Tel'e ait motosiklet ve terlikler kanal kenarında bulundu. Dalgıç ekipler yaptığı sualtı taramasında genç adamın cansız bedenini Akdeniz Mahallesi civarında tespit etti. Tel'in cenazesi Adana Adli Tıp Kurumu morguna kaldırılırken olayla ilgili gözaltına alınan iki arkadaşı ikinci kez ifadeye çağrıldı. Emniyetteki sorgularının ardından her iki şahıs da serbest bırakıldı. Salih Tel'in ölüm nedeni otopsiyle belirlenecek. Şüpheli ölüm olarak değerlendirilen olayla ilgili soruşturmanın çok yönlü sürdüğü öğrenildi.